Merhaba arkadaşlar. Uzay Savaşı Uzay Savaşı mı? Game Maker eğitim serimizin sekseninci videomuzla birlikteyiz. Bu bölümde bir şey daha anlatacağım. Canavarlar bazen üst üste çıkıyor ileriki bölümlerde ve üst üste çıkan iki uzay gemisini vurmak pek hoş olmuyor. Bunu engellemek istiyoruz. Ve bu bölümde dediğim gibi biraz şey yapacağız arkadaşlar. Yani uzay savaşına biraz ara vereceğiz. Çünkü siz uzay savaşında biraz kafanız karışacağını düşünüyorum. Çünkü hani bildiğin oyun yapar olduk yani. Alarm eventi var, bilmem ne eventi var. Hangi eventi tıklamıştın? Belki siz bir gün sonra, iki gün sonra tekrar edeceksiniz. Kafanız karışabilir. Hani seri şekilde gitmeyebilirsiniz. Ya bu ne ki, şu ne ki deyip bir unutkanlık olabilir. Yani yine ara verip tekrar uzay savaşına tekrar döneceğiz. Herhalde programın oyunun sonunda da uzay savaşına yapıp bitireceğiz herhalde Game Maker'ın sonunda. Hiç, yani zannetmiyorum ama ondan, ondan çoktan bitiririz. Yani bu eğitim serisi e, çok uzun olacak gibi gözüküyor. Yani öyle inşallah, öyle düşünüyorum. Bakalım devam edelim. Bırakmazsam eğer çekmeyi. Şimdi pompanın create'ine girelim öncelikle. Pompa eventimizi açalım. Create'ine bir girelim. Hemencik şunları bir kapatalım. Kafanız karışmasın. Ben kafanız karışmaması için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Pompanın create eventine geldik. Tamam. Tıklıyorum. Nereye geldiğimizi biliyoruz artık. Neden böyle pompanın create eventi diyorum? Çünkü çok karışıyor. Ben asla kafanızı karışıp bırakmasını istemiyorum. Eğer benim kafam karıştı, ben artık yani anlamıyorum burayı dersen hemen bu videoyu atla veya önceki videoyu atla veya e, fazla atlama ya. Yine buraları şöyle atlama yani, izle ama yapma. Kafam karıştı artık bıktım diyorsan ileriki videolara devam edelim beraber. Daha taze taze kodları öğrenelim. G M L dilini öğrenelim yani. Şimdi Şimdi iki obje üst üste gelince ne olacak? Biz place mating'i öğrenmiştik değil mi? Yani bir objenin collision'ıyla diğer objenin collision mask'ı deyince place mating oluyor işte. İçindeki if, if de varsa içindeki event yapıyor. Eğer objemizin mask'ı kendi objesine değerse odanın başlangıcında, odanın başlangıcında dediğim create ile alakalı, hani şununla bir alakası yok. Eğer place mating ile alakası yok. Birinci objenin collision'ıyla ikinci objenin collision'ı. Instance destroy yok et pompayının kendi hangisine de, yani değdiyse, hangi obje değdiyse o I D'yi ve çöp tenekesi içindeki kodu yapma. Haydi gel.
Şimdi buna ne yapacağız? Sana söyleyeyim. Öncelikle yukarıya yazmak istiyoruz. Kafamız karışmasın. Yukarıda olsun. Anlatacağım. Hiç merak etme. If place, place meeting'i ben size anlatmıştım. Ama dediğim gibi unutkan, unutma olabilir. Çünkü pek kullanmadık bunu. Birinci objenin bağlı olduğu objenin X ve Y'sinin collision mask'ı. Yani bunun collision mask'ı. O B J pompa objesi diyorum, niye turuncu yazıyor? O B J pompa objesine değdiği iki, yani kendisi kendisine değerse dedim açıkçası. <laughs> Kendisi kendisine değerse nasıl bir cümle? Hani bu obje bir daha bu objeye değerse, böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? O B J pompa, O B J pompaya değerse, işte üst üste binerse. Sanki burada sürekli ikinci bir obje yazmamız gerekiyor. Ne? Uzaylı yazmamız gerekiyor. Yok mermi yazmamız gerekiyor. Mermiye değerse falan yok olsun gibi, dursun gibi. Ya öyle bir ihtiyacımız yok arkadaşlar. Kendi kendine de çarpabilir. O yüzden burada bunu üst üste bindirip anlatmak istedim. Yoksa üst üste binmesi denk geldi bize bir iki kere ama hiç de denk gelmeyebilir. Yani hiç de denk gelmeyebilir ama denk geldi. Denk geldiği için yapmak istedim. Ne yapsın? Yok etsin kendini. Instance destroy I D. Her objenin odaya girdiği zaman kendine öz bir I D'si vardır. Demiştim ya ben sana hani room'a gel. Bak gel. Gelsene. Gel. Hı. Gel. Bak bunun I D'si mesela örnek şuradaki sayıya bak. altmış dokuz sekiz D elli iki sıfır A. Bununkisi de farklı bir şey. otuz beş otuz beş bu. üç E falan filan. Bunun buradan işte bu numaraya, bu numarayı, bu numarayı yok et gibi. Tamam. Biz böyle, böyle bir şey yazacak halimiz yok oraya manyak gibi. Room'u kapatalım, geri gelelim buraya. I D'sini. True dersem bu yok olduğu vakit destroy eventini gerçekleştirir. Ben destroy eventini gerçekleştirmesini istemiyorum. Yani animasyon vardı destroy'in içinde. Onun gerçekleşmesini istemiyorum. O nedenle e, yapmıyorum. Şimdi objeleri üst üste bindirelim. Aha, parentli objeleri de bindirelim bakalım. Parent kaybolacak mı? Kaybolması gerekiyor. Çünkü bu kırmızıya ne yazıyorsak parentine de onu yazıyoruz demiştik ya. Şimdi gelelim. Room'a geçelim tekrar. Room'a girmekte biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bak bunun üzerine bunu koyayım şöyle. Şöyle koyayım. Şöyle hafiften koyayım. Şöyle ucu değsin azıcık. Bu da böyle değsin. Bu da değmesin. Play diyelim.
Bak objeler birer tane, görüyor musun? Normalde şurada iki vardı, burada bir vardı, burada bu vardı, burada zaten bir taneydi. Bu da geldi kendiliğinden. Bir daha hemen basayım gör istiyorsan. E, kamera açmadım. Kamera açınca videoları seri seri paylaşamadığımı fark ettim. iki saat daha fazla konuşuyorum gibi fark ettim. Yani açabilirim ileride. Ama biraz eğitimi yapalım da bir. Bir gelelim, bir yüzüncü video falan bir gelelim değil mi? Kendinize iyi bakın. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın.